Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Zombi Kral vs arkadaşlar Herobrine yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada round 1 yazıyor. Birazdan round başlayacak arkadaşlar. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Arkadaşlar birazdan Zombi Kral vs Herobrine'ları kapıştıracağız arkadaşlar. Sizce kim yener arkadaşlar? Şu andan arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Ben bir de soralım örümcek kızla Mini'ye. Oğlum sence kim yener?
Ya baba bilmiyorum vallahi ya. Kim yener hiç bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar, kim yeneceğini hakkında fikrim yok. Bakalım arkadaşlar, o zaman şimdi hepsini koymaya başlayalım. Zombi kralları ve arkadaşlar Herobrine'ları koymaya başlayalım. Bakalım kim yeneceğine bakalım. Örümcek kız kim yener?
Bilmiyorum ki ya. Bence zombi kral yener. O daha güçlü olabilir mi?
Daha güçlü diye düşünüyorum ben de arkadaşlar zombi kral. Bakalım Herobrine'lar mı yenecek? Ama Herobrine de çok güçlü.
Aa evet Herobrine de çok güçlü. Ya baba ya bence kim yener biliyor musun? Zombi kral.
Arkadaşlar bakalım şimdi kim yenecek ya. Şimdi koymaya başlıyorum arkadaşlar. Elimde iki tane şey var arkadaşlar. Biri zombi kral, biri Herobrine. O zaman şunları şuralar arkadaşlar zombi kral koyuyorum full. Bayağı bir koyacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Böyle burayı dolduracağız full böyle. Yapalım. Arkadaşlar şöyle koyuyorum arkadaşlar zombi kral. Bayağı bir koyacağım. Bir o kadar da arkadaşlar Herobrine koyacağım. Bakalım kim kazanacak. <clears throat> Arkadaşlar koyuyorum. Bayağı doldu. Şöyle havadan bir bakalım. Oo, bayağı oldu ya.
Koy koy daha koy.
Arkadaşlar evet ya. Gerçekten daha fazla koyacağım ya. Daha fazla koymam lazım. Çünkü bayağı bir büyük savaş olacak arkadaşlar. Bu kadar yeterli zombi kral için. Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar Herobrine'a geldi sıra. Şimdi Herobrine'ları koyalım bakalım. Herobrine'lar da oldukça güçlü. Bakın arkadaşlar şuna ya, yani görüyor musunuz şunlar falan güçlü olmasın mı? Ya kesinlikle güçlüdür tabi. Gözleri vallahi bembeyaz böyle parıldıyor. Yani korkutucu bir şeydir Herobrine'da biliyorsunuz. Bakalım Herobrine mi daha güçlü çıkacak arkadaşlar yoksa zombi krallar mı? Bakalım hangileri yenecek. Şimdi birazdan round 1 başlayacak. Şöyle hepsini koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Bayağı bir koydum. Hala devam edeceğim koymaya. Çünkü zombi krallar biraz daha fazla koyduğumu düşünüyorum. Biraz daha koyalım şöyle. Devam edelim koymaya. Bayağı oldu gibi ya. Bakalım. Evet arkadaşlar hemen hemen iki tarafta eşit bir şekilde. Hatta biraz daha şu boşluklara da koyduk mu arkadaşlar? Tamam ya. İki tarafta zaten doldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada zombi kral tarafı burası arkadaşlar. Burada da Herobrine'lar var. Bak hepsinin gözü arkadaşlar bembeyaz görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar son derece hepsi zombi kral, yani korkunç şeyler. Evet o zaman başlayalım.
Hadi hadi başla. Ya baba başlat bakayım kim yenecek?
Evet arkadaşlar ya, hadi o zaman başlatayım mı? Arkadaşlar ortaya açtığım gibi başlatırım arkadaşlar. Hadi bakalım ortaya açalım arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar şimdi başlatıyorum. Ortayı şimdi açıyorum arkadaşlar ve hepsi birbirine saldırmaya başlayacak. Bakalım round 1'de kim kazanacak? Sen ne diyordun oğlum?
Ya baba ya bence zombi kral kazanır. Bence de zombi kral kazanır. Sen ne diyorsun? Aa, vallahi arkadaşlar hiçbir fikrim yok. En iyisi bunu görmek için başlatalım arkadaşlar. Şöyle başlattım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Hepsi birbirine saldırıyor. Tabi bu da sadece ilk round arkadaşlar. Hepsi birbirine saldırıyor. Bakalım kim yenecek. Böyle bir bakalım kim yeniyor diye tahmin edemiyorum tabi. Aha birazdan bitiyor. Aa arkadaşlar Herobrine'lar yendi ya. Hem de büyük bir farkla yendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi bana bakıyor böyle. Görüyor musunuz? Korkutucu. Herobrine siz ikiniz de bilemediniz.
Aa evet, Herobrine'lar daha güçlü çıktı ya. Ya baba ya, nasıl o zombi kral nasıl yenemez?
Vallahi ben de bilmiyorum oğlum da öyle oldu işte. Tamam arkadaşlar, o zaman hadi bakalım ikinci round başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar round 2'ye geçtik. Bakalım round 2'de arkadaşlar kim kazanacak? Bilmiyorum ben de şu an bakalım kim kazanacağını. Tekrardan koymaya başlıyoruz. Bu sefer doğru tahmin edebilecek misiniz bakalım. Soruyorum tekrardan. Bu sefer ben de tahmin yürüteceğim arkadaşlar. Round 2'de bence arkadaşlar bu sefer zombi kral kazanır diye düşünüyorum. Bu sefer zombi krallar kazanacak bence.
Bence de bu sefer Herobrine kazanacak. Daha aynı kazandığına göre yine kazanır. Ya baba ya, bence yine zombi kral kazanır.
Aa, vallahi bilmiyorum ya. Bakalım arkadaşlar. O zaman hadi bakalım tekrardan koymaya başlayalım. Tekrardan buraya Herobrine'lar koyuyoruz hemen. Şöyle dolduralım arkadaşlar hemen. Seri seri, çok seri olma. Uzamasın arkadaşlar daha fazla video. Şöyle hemen koyalım. Hepsini koyalım. Koy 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 koy. <clears throat> Bu sefer daha biraz eşitsizlik olmuş olabilir. Bu sefer daha az koymaya çalışacağım Herobrine'ları. Çünkü şeyleri küçük olduğu için, böyle zombi krallara göre biraz daha insan şeklinde oldukları için tabii daha fazla yer kaplıyorlar. Yani boşlukları fazla doldurmaya gerek yok. Zaten zombi krallar genel olarak geniş çaplı bir şeyler. Bayağı iri biri bir şey oldukları için onları çok fazla dolduramıyorum mesafeyi. Bence bu sefer eşit olmuş gibi geliyor arkadaşlar. Bu sefer evet gerçekten eşit oldu. Bakalım bu sefer kim kazanacak arkadaşlar. Şu an round 2'deyiz. 3 round yapacağız demiştik. Birincisini Herobrine'ler kazandı arkadaşlar. İkincisini bakalım kimler kazanacak. Hadi bakalım arkadaşlar, başlattım. Evet hadi bakalım, bu sefer daha hızlı bitecek. Sizce kim yener diye düşünüyorum. Ama bu sefer herhalde zombi krallar almış olabilir arkadaşlar ya. Bayağı. Aa, sanırsam yine Herobrine kazandı arkadaşlar. Yo, evet Herobrine'ler yine aldı gibime geliyor. Evet arkadaşlar yine Herobrine'ler kazandı. Herobrine'ler her daim daha güçlü. O belli oldu arkadaşlar ya. Herhalde vuruş gücü olarak da daha güçlü Herobrine'ler. İkinci roundda Herobrine'ler kazandı. Bakalım arkadaşlar üçüncü roundu kim kazanacak? Hadi bakalım üçüncü rounda geçelim. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar 3. rounddayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havada. Bu sefer iyi bir doldurduğumuzu düşünüyorum. Bu sefer açalım bakalım arkadaşlar. Havadan çekim yaparak izleyeceğiz. Başlatıyorum arkadaşlar hemen. Evet başlattım. Bakalım 3. roundda arkadaşlar kim kazanacak? Bu sefer hiç sormuyorum.
Bakalım bu sefer kim kazanacak? Zombi kral mı? Arkadaşlar Herobrine kazanırsa 3-0 olarak kazanırlar. Eğer zombi krallar kazanırsa uzatmaya gidecek. Ama yine Herobrine'lar kazandığı gibi geliyor. Evet arkadaşlar ya, Herobrine'lar her daim daha güçlü çıktılar. Evet arkadaşlar ya, burada da yine Herobrine'lar galip geliyor ve arkadaşlar burada da videoyu sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Herobrine'lar daha güçlü çıktı. Bu böyle bir gerçekmiş. Siz bilemediniz arkadaşlar. Tabii ki de zombi kral olabilir ama kral zombiler maalesef daha güçsüz arkadaşlar. Herobrine'lar her daim daha güçlü olduğu kesinleşmiş oldu burada da. Bunu anlamış olduk. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Bakalım siz kimin kazanacağını bildiniz mi arkadaşlar? Şimdiden yorumlara tabi yazmanızı, bildim ya da bilemedim, kaybettim falan, kazandım yazmanız kalp bırakırım arkadaşlar. Bakmış oluruz biz de kimler bilmiş, kimler yanlış yapmış. Arkadaşlar hadi bakalım, bir dahaki videolara görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aynen görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar ya, görüşürüz.